Ben Defne gel aşkım.
Hadi bak oradan çık, oradan kay.
Defne gel seni
Yok yok onunla kayma. Yani şuradan kaydıraktan kaysanız oradan çıkıp. Bir kat yukarı çık Defne. Bir daha çık annem yukarı. Hava şuradan mı çıkış var, oradan mı çıkış var? Bak bakalım. Heh.
Şuradan Defne.
Hı.
Defne. Defne.
Olsun, oradan kaysın, bir şey olmaz. Kay bakalım. Çok mu ağırlık öne verdin? Efendim Defnoş'um. Ha, aferin, çıktın mı yukarı? Hadi şu kaydırağa çık bakalım, şu yukarıya çık. Ben sizi buradan çekeceğim şimdi. Bakalım kim hangi renkten geliyor? Neredesiniz? Defnoş. Annem sen niye oradan kaydın?
Bacım bacım.
Bulamadın mı? Buradan çık o zaman, bak Havva abla sana tarif edecek, gel. Gel. Ya oradan çık ya oradan çık.